Telefon bağlantısı yapacağız. İmralı'ya altıncı heyet gitti. Ayrıntıları da Habertürk muhabiri Mahir Kılıç'tan dinleyelim. Kimler gitti İmralı'ya Mahir?
Evet, altıncı B D P heyeti bu sabah saatlerinde İmralı Adası'na hareket etti. Abdullah Öcalan'la görüşmek için o heyette iki isim var. B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş ve B D P Iğdır Milletvekili Pervin Buldan bu sabah saatlerinde İmralı'ya gitti Abdullah Öcalan'la görüşmek için. Aslında Sırrı Süreyya Önder'in ismi ve e, Gültan Kışanak'ın ismi de geçiyordu burada. Ancak e, bu iki ismin bu altıncı ziyarette yer almadığını görüyoruz. Sırrı Süreyya Önder daha önce gerçekleştirilen beş ziyaretin dördüne katılmış, kilit bir rol oynamıştı. Hem İmralı'da Öcalan'la görüşmüş hem de Kandil'e giden ekibin içinde yer almıştı ve bu Gezi Parkı eylemlerinde de sık sık kendisinin ismini duymuştuk ekranlarda. Ancak dediğimiz gibi kendisi bu ziyarette yer almadı ve Selahattin Demirtaş ile Pervin Buldan bu ziyareti gerçekleştirdi. Gündemde ise çekilme süreci var, çözüm, çözüm süreci var. Hatırlayacağımız üzere sekiz Mayıs'ta P K K sınır dışına, Türkiye'nin sınırlarının dışına çekilmeye başlamıştı. Ve bu çekilmenin e, Haziran ayının sonlarına, Temmuz ayının başlarına kadar tamamlanması bekleniyordu. Bir diğer önemli konu ise çözüm sürecindeki ikinci aşama yasal ve anayasal reformlardı. Öcalan'la yapılacak görüşmede bu konunun da gündeme gelmesini bekliyoruz. Heyet İmralı'dan ayrılırken e, bir açıklama yapacak mı yapmayacak mı? Bu sorunun yanıtı henüz belli değil. Ancak biz gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.